İyi günler efendim. Türk Toraks Derneği'nin Halk İçin Söyleşiler başlıklı toplantılarından birini daha açmak üzereyiz. Ben Profesör Doktor Peri Meram Arbak, Düzce Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin öğretim üyesiyim. Göğüs hastalıkları anabilim dalının öğretim üyesiyim. İlgi alanlarım hava kirliliği ve meslek hastalıkları. Bu toplantıda moderatör olarak görev almış durumdayım. İkinci moderatörüm hem eski öğrencim, şimdinin de değerli göğüs hastalıkları uzmanlarından doktor, göğüs hastalıkları uzmanı Doktor Merve Erçelik. O da halihazırda Afyon Karahisar Dinar Devlet Hastanesi'nde uzman olarak çalışmakta. Onun da ilgi alanı çevre kirliliği, meslek hastalıkları olarak belirlendi. Ama bugün tabii bizim ufkumuzu açacak asıl konuşmacı hocamıza geldiğimizde Profesör Doktor Hasan Bayram göğüs hastalıkları uzmanı, aynı zamanda İngiltere'de önce 4 sene sonra da 1 sene astım ve hava kirliliği, kanser ve hava kirliliği üzerine, ilişkisi üzerine çalışmış. Bu konuda uluslararası tanınırlığı olan bir hocamız. Aynı zamanda da halihazırda Amerika'da bir üniversitede yardımcı, misafir profesör olarak işlerini yürütmekte ve Hasan hocamız hava kirliliği konusunda uluslararası bir otör, aynı zamanda da ülkemizde bu konuda çok bilimsel çalışmalar yapmış bir hocamız. Şimdi sözü sevgili Merve'ye bırakıyorum.
Saygıdeğer Hasan Hocam ve Peri Hocam, öncelikle bizimle böyle bir söyleşi yapmayı kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Covid-19'la mücadele ettiğimiz bu son günlerde yeni dünya düzeni, geleceğimiz konusunda duyulan kaygılarımız arttı. Salgın hastalıklar gerçekten büyük bir sorun ve büyük bir yaşam sorunu. Bu bir şeylerin sonucu mu yoksa başlangıcı mı net belli değil. Ama net olarak biliyoruz ki dünyada yaşamın devam edebilmesi için iklim krizinin önüne geçmemiz gerekiyor. Bugün bu konuda bilgi edinmeye çalışacağız. Bu konuda Hasan hocamıza yöneltmek istediğimiz ilk sorumuz, iklim değişikliği nedir ve küresel ısınmayla bir ilişkisi var mıdır?
Ben teşekkür ediyorum sevgili Peri Hocama, Merve Hocama bu güzel kaydı, toplantı organize ettikleri için. İklim değişikliği genel olarak tabii ki bu küresel sıcaklıklardaki değişiklikle ilişkili, onun iklime yansıması. Ama biz bunu daha çok küresel ısınma olarak alıyoruz.
Tabii endüstri çağıyla beraber işte birazdan değineceğim, havada artan sera gazlarının atmosferde birikmesiyle beraber bir yer kürede bir ısınma gerçekleşti. Bu 1880 yılı baz alınırsa, çünkü o tarihten beri bu sıcaklıkla ilgili kayıtlar tutulmakta. Bugün dünyanın 1,2 derece civarında ısındığı kaydedilmiş durumda. Ülkemize bakacak olursak bunun 1,5 dereceyi şimdiden geçtiğini görüyoruz. Özellikle 90'lardan beri önceki yıllardaki ortalamalarla karşılaştırıldığında 2 dereceden fazla bir sıcaklık artışı söz konusu.
Hocam evet, sıcaklık artışlarından bahsettik. Burada küresel ısınmaya neden olan sera gazlarından bahsettiniz. Bu sera gazları nelerdir ve sağlığa zararları nelerdir diye sormak istiyoruz.
Teşekkür ederim. Evet, yani temel sorunumuz burada sera gazları, bu ısınmaya yol açan. Dilerseniz bir görsel eşliğinde bunu daha iyi anlaşılır olması için bir görsel ile konuya açıklık getirmek istiyorum, izin verseniz Merve Hocam. Bakın burada işte 1850'lerden itibaren hava sıcaklığının giderek arttığını görüyoruz küresel olarak. Yani bu bir dereceyi geçmiş durumda. Türkiye'deki sıcaklık eğilimlerine bakacak olursak, bakın bizde de hatta 2016'dan itibaren bir projeksiyon yapılırsa ciddi artışlar beklenmekte ki günümüze kadar da çokça sıcaklık düzeylerimizde ölçülebilen dönemlerle kıyaslandığında yaklaşık 2 derecelik bir artış belirtilmekte. Biraz önceki sorunuza gelecek olursak, sera gazları nasıl oluşuyor? Sera gazlar nelerdir? Nelere yol açıyor? Sera gazları başta metan, karbondioksit, nitröz oksitleri dediğimiz aslında hava kirliliğine de yol açan gazlar. Bunlar bu görselde görüldüğü gibi atmosferin üst kesiminde bir tabakaya yol açıyorlar. Ve normalde güneşten gelen ışınlar, sıcaklık yer küreye ulaştığında bunun bir kısmı atmosfere yansıyor. Ancak yukarıda atmosferin üst tabakasındaki bu sera gazlarından oluşan tabaka bu sıcaklığın uzaya yansımasını önleyerek tekrar yer küreye dönüşüne yol açıyor ve yer kürede bir ısınma söz konusu. Dediğim gibi bu bazı gazlar başta karbondioksit, metan ve nitröz oksitler olmak üzere genel olarak hava kirliliğine yol açan gazlar sera gazları olarak da adlandırmak yanlış olmaz.
Bir diğer sorumuz hocam, iklim değişikliğinin neden olacağı olaylar nelerdir? Bizi neler bekliyor?
Tabii iklim değişiminin hayatımıza bir takım yansımaları oluyor. Çevre üzerinde bir takım yansımaları var. İnsan sağlığı üzerinde doğrudan yansımaları var. Çevre üzerinde neler oluyor? Öncelikle tabii sıcaklık artışlarına bağlı yangınlarda artış olabiliyor. Özellikle orman yangınlarında artış olabiliyor. Yağış miktarları azalıyor. Yağışlar azalıyor. Daha kurak dönemler yaşıyoruz. Onlara bağlı olarak, kuraklığa bağlı olarak yerdeki tozların havaya kalkması, havalanması da bir artış eğilimi olabiliyor. Çölleşme artıyor tedrici olarak ki gerek ülkemiz, gerek ülkemizin bulunduğu Orta Doğu coğrafyası ciddi olarak çölleşme riski altında. Ve daha çok bu çöllerden kalkan toz fırtınalarının sıklığında artış oluyor. Aşırı hava olaylarında artış oluyor. Nedir bu aşırı hava olayları? Örneğin bir yandan kuraklık olurken bir yandan ani bastıran şiddetli yağışlar oluyor. Bunların yol açtığı seller, heyelanlar, toprak kaymaları olabiliyor. Yoğun çöl tozu fırtınaları görebiliyoruz. Yangınlar bir diğer sonucu. Bir yandan da tabii bu olayların doğrudan insan sağlığı üzerinde olumsuz etkileri oluyor çevrenin yanında. İşte bu yangınlar olduğunda, yangın dumanında o bölgede yaşayanlarda ciddi etkilenim oluyor. İşte çalışmalar bu orman yangınları sırasında bölgede yaşayanlarda daha yoğun nefes darlığı olduğu görülmüş. Özellikle bir kronik solunum yolu hastalığı olan, astımı olan, KOAH gibi hastalığı olanlarda acile başvuruların arttığı görülmüş. Şikayetlerinin arttığı görülmüş. Aynı şekilde çöl tozu fırtınalarının olduğu dönemde çeşitli hastalıklara bağlı ölümlerde artış görülmüş. Kalp hastalıkları gibi, akciğer hastalıkları gibi. Yine sıcaklık artışlarına bağlı olarak doğrudan özellikle inme, kalp hastalıkları, akciğer hastalıklarına bağlı ölümlerde artış görülmüş. Bu hastalıklara bağlı acil başvurularında artış görülmüş. Bizim de Gaziantep'te bu konuda yaptığımız bir çalışma olmuştu. Şunu gördük tabii, Gaziantep Güneydoğu Anadolu bölgesi çöl tozu fırtınalarının çokça görüldüğü, maruziyetin çokça olduğu bir bölge. Mesela o dönemde astım nedeniyle, KOAH nedeniyle çöl tozlarının olduğu dönemlerde başvuruların arttığını saptadık. Astıma bağlı daha çok ölüm olduğunu gördük. Yani bunlar aslında bu olayların bizim dışımızda olmadığını, günlük hayatımızda, sağlığımızı da doğrudan etkileyebileceğini gösteren örnekler.
Hocam kesmemek için Bekledim değerli sözlerinizi. Anımsarsanız çok değerli profesörümüz, meteoroloji profesörümüz Profesör Doktor Mithat Kadıoğlu bir dönem sürekli küresel ısınmanın Türkiye için yarattığı riskleri ısrarla kamuoyunda belirtmiş ama yöneticilerimiz tarafından olayı abartmakla sorumlu tutularak bir miktarda suskunluğa itilmişti. Sözlerinizi dinlerken bu aklıma geldi. Evet.
Burada hocam iklim değişikliği ve bulaşıcı hastalıklar arasında bir ilişki konusunda bir şeyler söylemek ister misiniz?
Evet, günümüzde tabii hepimiz pandemiden, COVID-19 pandemisinden muzdarip olmuş durumdayız. Tabii onun da ötesinde aslında doğrudan iklim değişimiyle ilgili hastalıklar var. İklimin değişmesiyle özellikle bazı bölgelerde havaların sıcak seyretmesiyle beraber gerek bitki örtüsünde gerek o bölgede yaşayan canlıların yaşam döngüsünde bir takım değişiklikler olmakta. Mesela daha bir takım çevre istilacı bitkiler, bitki türleri ortaya çıkmakta ya da daha bir yaygınlaşmakta. Bu bitki türlerinin kimileri yüksek düzeylerde polen salgılayan bitkiler olmakta. Dolayısıyla polenlerle ilişkili alerjik hastalıkların görülme sıklığı artabilmekte. Yine polen mevsimi, mevsimlerin yumuşak gitmesiyle beraber polen mevsimi uzayacağı için alerjik hastalıkları sahip bireyler tabii daha fazla sıkıntı çekebilmekte. Bu hastalıklar daha çok görülebilmekte. Onun dışında bazı daha önce kontrol altında olan çeşitli böcekler, sinekler, haşereler de yaşam alanları genişlemekte. İşte bunun tipik örneği son yıllarda çokça basında yer alan bu kanamalı Kırım Kongo ateşi. Bu hastalığı yapan virüsü bir kenede barınıyor, insanlara geçebiliyor. Bu kenenin yaşadığı alan daha önce oldukça dar bir alandayken, çok insan teması olmazken havaların sıcak gitmesiyle daha iç kesimlere göre doğru, Anadolu'nun iç kesimlerine doğru yaşam alanının genişlediğini ve insan temasının arttığını görüyoruz. Yine tularemi gibi bazı yine böceklerden geçen hastalıkların arttığını görüyoruz. Ülkemiz için geçmişte önemli bir sorun olan sıtma hastalığı önemli bir şekilde kontrol altına alınmışken yine işte havaların değişmesiyle, sıcaklığın artmasıyla yaşam alanlarının genişlediğini ve sivrisinek popülasyonunun arttığını ve sıtma hastalığının artık daha çok görüldüğünü, özellikle ülkemizin güneydoğusunda, Akdeniz bölgesinde daha çok vaka görmeye başlıyoruz. Dolayısıyla Doğrudan özellikle bu çeşitli böceklerden, kanatlardan bulaşan hastalık riskinin giderek artması söz konusu.
Küresel ısınma ile ilgili uluslararası teşebbüsler 1972 yılında Birleşmiş Milletler himayesinde başlıyor. İlk sözleşme de 1992'de Rio'da 172 ülkenin katılımıyla gerçekleştiriliyor. 1997'de de Kyoto'da devam eden, son olarak 2015'te de imzaya açılan bir Paris Sözleşmesi süreci mevcut. Peki iklim değişikliğini engellemek için uluslararası anlaşma ve sözleşmelere ülkemizin katılımı nedir diye yöneltmek istiyoruz.
Teşekkür ederim. Bu çok önemli bir soru gerçekten Merve Hocam. Evet, Paris İklim Anlaşması'nı imzalayan ülkeler arasındayız. Ancak İran, Irak, Türkiye, başka var mı bilemiyorum. Ben bu üç örneği biliyorum. Bunlar bu anlaşmayı imzalayan ancak uygulamayan ülkeler. Bunun gerekçesinde de işte bunun mali bedelini karşılayamadığımız gerekçesiyle uluslararası yardım olursa bu sözleşmenin hükümlerini uygulayacağımıza dair bir yaklaşımımız var. Oysa ki ülkemiz için iklim değişimi çok hayati. İklim değişimi bütün dünyayı etkiliyor, bütün ülkeleri etkiliyor. Ancak bazı ülkeler var ki, bazı bölgeler var ki daha hassas, daha duyarlı. Neden daha duyarlı? Çünkü sıcaklıklar zaten daha yüksek. Çünkü bulunduğu coğrafya zaten sıkıntılı iklim açısından. Bunların başında işte Orta Doğu coğrafyası geliyor, Akdeniz havzası geliyor. Zaten buralar çölleşmenin yoğun olduğu bölgeler. İşte ülkemiz de tam da bu coğrafyanın içinde ve ülkemizde özellikle İç Anadolu ve Batı Anadolu'da yoğun bir çölleşme riski söz konusu. Dolayısıyla bizim diğer ülkelere göre iklim değişimiyle ilgili eylemlere, anlaşmalara, girişimlere daha çok uymamız gerekiyor.
Jeostratejik olarak kırılgan bir konumda olmamız göz önüne alındığında ülkemizde iklim değişikliğinin belirtilerini ne şekilde yaşıyoruz?
Aslında konuşmamızın başında söylediğimiz birçok şeyi biz halihazırda ülkemizde de yaşıyoruz. İzniniz olursa bazı görsellerle bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakın bu resim geçen yıl Ankara'da Polatlı'da çekilen bir resim. Daha önce İç Anadolu'da ya da Anadolu'nun iç kesimlerinde bu tür toz fırtınaları görülmüş değildi. Bunlar daha çok Güneydoğu'da belki daha çok görülüyordu. Bakın Ankara'da İç Anadolu bölgesinde bile bu tür toz fırtınalarını görüyoruz. Çünkü artık daha fazla çöl tozu fırtınalarına maruz kalıyoruz. Bu Gaziantep'te çekilen bir resim. İşte böyle gündüz adeta gece gibi olabiliyor. O kalın toz katmanı güneş ışınlarını tamamen kapatabiliyor. İşte yangın, orman yangınlarını ne yazık ki ülkemizde bolca yaşıyoruz. Ege bölgesinde, ülkemizin birçok yerinde, Akdeniz'de, hatta ve hatta Karadeniz bölgesinde bile görmeye başladık. Bu gerçekten ülkemiz için çok ciddi bir sorun. Diğer bir sorun işte ani bastıran yağışlar. Bunlar hem toprak örtüsünde aşınmaya yol açabiliyor, hem sel ve su baskınlarına yol açabiliyor. İşte İstanbul'un göbeğinde bile bunlar görebildiğimiz manzaralar. Ve bakın bu meteorolojinin bir çalışması. Bakın iklim değişimine bağlı aşırı hava olaylarına bakıldığında özellikle bakın 60'lı hatta 70'li 80'li yıllardan sonra hızlı bir artış söz konusu. Dolayısıyla biz ülkemizde iklim değişiminin aslında çevre üzerinde, insan sağlığı üzerindeki yakıcı etkilerini çok yakından hissediyoruz. Belki insan sağlığı tarafını henüz yeterince araştırdığımız söylenemez. Ama çevre üzerindeki olan sadece bu doğal afet etkisi bile tabii ki doğrudan insan yaşamını, insan sağlığını da etkilemekte.
Verdiğiniz bu değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz hocam. İklim değişikliğini kendine dert edilen hareketlerin, bilim insanlarının, siyasetlerin geleceğin hikayesine odaklanmasının şart olduğunu söylemek istiyorum. Son olarak sözü Peri Hocama bırakıyorum.
Sevgili Hasan Hocam, genç neslimizin değerli mesajlarından sonra benim de güncel bir konu aklıma takıldı. Acaba pandemi dolayısıyla üretimin düşmesi, evlere kapanmalar, belki zaman zaman ulaşımın azalması doğayı koruyor olabilir mi? Böyle zaman zaman haberlerde izliyoruz. Böyle bu konuda herhangi bir görüşünüz var mı hocam?
Teşekkür ederim. Evet, yani arada bir hayatı yavaşlatmak, belki de durdurmak lazım ya da bu pandemi belki de bize öyle bir ders verdi. Bu konuda yapılan çok ilginç çalışmalar var. Gerek Çin'den yapılan çalışmalar, gerek Avrupa'dan yapılan çalışmalar. Ve o dönemlerde hava kalitesinin ciddi olarak arttığını ve hava kirliliğinin azaldığını gösteriyor. Ülkemizde de istatistiklere baktığımızda işte o hayatın yavaşladığı, o evlere kapandığımız dönemlerde, sokağa çıkma yasağının olduğu dönemlerde hava kalitemizin <laughs> ciddi olarak düzeldiğini görüyoruz. İlginç olarak o özellikle doğada da ciddi bir hızlı bir yenilenme olduğu görülüyor. Yani o bölgelerde hava kirliliğinin azaldığı bölgelerde hiç tartışılacak tarafı yok. Hava kalitesi arttıkça, sera gazları azaldıkça herhalde iklimimiz çok daha sürdürülebilir.
olacaktır. Kesinlikle hayat kalitemiz havamızın kalitesiyle beraber çok daha düzelecektir diye düşünüyorum.
Ağzınıza sağlık hocam. Çok bilgilendirdiniz. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.